Bir araya gelinip büyük sofralarda sevdiklerimizle paylaşılan bayram sofralarının tadına doyum olmaz. Kurban Bayramı için İslami kurallara uygun kesilen kurbanlıklar dağıtılıp kalan etler de farklı yöntemlerle pişirilip sofralarda yerini aldı. Kırmızı et tüketiminin arttığı bu günlerde özellikle bazı kronik hastalıklara sahip ve yüksek risk grubundakiler tüketim miktarlarında daha dikkatli olmalılar. Tabii sağlıklı normal bireylerin de sıkıntı yaşamamaları adına aynı önlemleri almaları gerekiyor. Uzmanlarsa uyarıyor. Hem sağlık hem lezzet için ilk gün kurban eti bekletilmeli.
Kesilen etlerin tabii ki e, tüketilmesi çok önemli. Hemen tüketildiği zaman kurban eti taze bir et olduğundan dolayı sindirimi zordur. Mümkünse e, aynı gün eğer çok arzulanmıyorsa ertesi güne dinlendirerek tüketmek daha iyi olacaktır. Aksi takdirde özellikle sindirim bölgesinde rahatsızlığı olan kişilerde gastrit gibi, e, şişkinlik, gaz gibi sıkıntılar dışında e, zaman zaman pankreastan kaynaklanan e, salgı bozukluklarına bağlı da e, pankreatit gibi durumlarla veya safra kesesi problemleriyle karşı karşıya kalabiliyoruz.
Kurban etleri konusunda bir diğer önemli noktaysa etlerin saklama koşulları. Etlerin kesimden hemen sonra yıkanmadan buzdolabı poşetlerine konularak porsiyon şeklinde buzluklara atılması gerekiyor. Buzluğa atılan her bir et parçası eksi yirmi veya eksi on sekiz derecede altı aya kadar muhafaza edilebilir. Buzluktan çıkartılan etin tekrar dondurulmak üzere tekrar buzluğa konulması ise en büyük yanlışlardan biri. Zira tekrar dondurulan etin yenmesi enfeksiyonlara, hatta ölüme yol açıyor.